İş Dünyası'nın en keyifli sohbetlerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz.
Efendim, sporun hangi dalıyla uğraşırsanız uğraşın hayata her daim bir sıfır önde başlarsınız. Bizler de bugün takım oyunlarını konuşacağız. Yanımızda Ethem Gürbulak var. Nasılsınız Ethem Bey?
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyoruz. E, tabii spor geçmişi olan nadide isimlerden bir tanesisiniz. İsterseniz sizi sizden dinleyerek başlayalım, ardından devam edelim.
Evet. Tamam. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum Bursa'ya geldiniz. E, Ethem Gürbulak, e, beden eğitimi öğretmeniyim. Aynı zamanda Bursa Nilüfer Fenerbahçe Spor Okulları sorumlusuyum. E, UEFA belgeli antrenörüm ve Nilüfer Beşevler Spor Kulübü başkanlığı yapıyorum. Burada mahalle bir kulüp başkanlığı.
Evet.
Hem yetenekli sporcularımızı Fenerbahçe Spor Okulu'ndaki yetenekli sporcularımızı orada e, müsabakalara çıkarıyoruz. Lisanslayıp müsabakalara çıkarıyoruz. Yani bu şekilde bir etkinliğimiz devam ediyor. Öyle söyleyeyim.
Spora adanmış bir ömürden bahsediyoruz aslında.
Evet. Başka iş yapmadık. Sadece spor. Akademisyenim aynı zamanda. Bunun da tabii faydaları var.
Evet.
Hem bir bilgi birikimimizi burada bir şekilde çocuklara aktarmaya çalışıyoruz.
Ethem Bey, aslında spor bir yaşam biçimi, dolayısıyla birçok katkısı var. Peki çocuklarımızın hayatını nasıl etkiliyor spor?
Şimdi beş ve on sekiz yaşındaki bütün çocuklara burada eğitim veriyoruz. Eğitim verirken tabii sadece branşlara özgü hareketler değil, aynı zamanda hayatlarını etkileyecek bedensel, ruhsal, koordinasyon, motorik özelliğini geliştirici hareketler de yapıyoruz. Çocukların kendine güveni artıyor spor yaptıkça. Karakterleri değişiyor, sosyalleşiyor, topluma daha faydalı bireyler olsun diye uğraşıyoruz. Ee, doğuştan gelen bir özellik aslında hareket etmesi gereken canlı olarak insanoğlu.
Evet.
O yüzden biz de bunu hareketliliği devam ettirmeye çalışıyoruz ki e, sağlık, sağlıklı bir şekilde toplumumuz devam etsin. Sağlıklı nesiller yetiştirelim. Amaç bu.
Evet, karakteri aslında etkileyen faktörlerden bir tanesi de kolektif bir çalışma içerisinde olmak sanıyorum.
Evet. Evet.
Çünkü takım oyunları bunu da gerektiriyor.
Evet. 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 Kesinlikle. Şimdi biz tabii sadece erkekler üzerinden gitmiyoruz. Futbol belki görünüyor burada.
Evet.
Kadın futbol takımı kurduk şu anda. Aynı zamanda kızlarımıza da e, bu şekilde e, spor yaptırmaya çalışıyoruz. Voleybol takımlarımız var, kız erkek.
Şimdi futbolu erkek sporu olarak literatüre geçirmeye hiç gerek yok.
Evet.
Çünkü kadınlar da oldukça başarılılar.
Evet.
Sizin de zaten bir sürü belgeniz, bir sürü kupanız var. Bu başarıdan da biraz bahsedelim. Çünkü milli sporcular da yetiştiriyorsunuz burada.
Evet, evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, e, yaklaşık on iki yıldır bu iş yapıyoruz burada. Daha önce de tabii spor geçmişimiz var ama on iki yıldır Fenerbahçe çatısı altında bu işi yapıyoruz. E, futbol, basketbol ve voleybol branşlarında e, beş on yedi yaş arası, on sekiz yaş arası bütün gençler burada bir şekilde elimizden geçiyor. E, elimizden geçen yetenekli çocuklar var. Tabii birçok, birçoğunu hayata hazırlıyoruz ama daha çoğunda yetenekli onları da takımlara yönlendiriyoruz.
Evet.
Öncelikle Fenerbahçe'nin altyapısına yönlendiriyoruz. Olmazsa diğer mahalli kulüplere veya profesyonel takımların altyapısına yönlendiriyoruz. Şu anda işte Bursaspor'da milli olan sporcumuz var. Fenerbahçe'nin A takımında Şu anda alt altyapısında oynayan sporcularımız var. Diğer kulüplerin altyapısında oynayan sporcularımız var.
Evet.
Ee, sadece Fenerbahçe'ye katkı öncelikli ama daha sonra da bütün Türkiye'ye, Türk sporuna katkı diyelim.
Evet.
O şekilde devam ediyor.
Burada verilen antrenmanlar ve eğitimlerden de isterseniz bahsedelim.
Evet. Evet, şimdi Bursa'nın en iyi bölgesindeyiz. Ee, en iyi lokasyonunda halı sahalarımız, iki halı sahamız, bir büyük sahamız var. İki tane spor salonumuz var. Burada hizmet etmeye çalışıyoruz. Profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. Hepsi akademisyen ve eski sporcular bahsettiğimiz hem belgeli, U E F A A belgesi, B belgesi ve C belgesi olan antrenörlerle çalışıyoruz. Aynı zamanda e, yaklaşık sekiz dokuz tane futbolda e, profesyonel ekibimiz var. E, altı tane voleybolda, beş tane basketbolda profesyonel ekibimiz var. Hepsi donanımlı arkadaşlar oluşuyor, eğitim arkadaşlar oluşuyor. E, aynı zamanda burada stajyer olarak çalıştırdığımız e, spor akademisi mezunları olacak çocuklardan alıp da onlara bu işi eğitmeye, öğretmeye çalışıyoruz ki bizler yarın öbür gün bu işi birilerine, doğru insanlara teslim edelim. Eğitim bu şekilde devam etsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hoşça kalın diyorum.
Sağ olun efendim. Evet sevgili izleyicilerimiz, Bursa'da Ethem Gürbulak'la birlikte sporu konuştuk. Kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.